Görüldüğü gibi önce bagajımızı açıyoruz. Bu aracın Dacia'ların hemen solunda kriko var. Kriko, yangın söndürme, reflektör. Araçta genellikle iki adet reflektör olur. Şehir içinde otuz metre ön, otuz metre arka. Trafik seti. Trafik setlerinin içerisinde de ilk yardım çantası, reflektör, çekme halatı, el feneri ve boyunduruk olması gerekiyor. Burada bizim yedek bir e, buji, yani bujon takımımız var ve yedek tekerlekte havuzun içerisinde.
Teşekkür ederiz hocam.
Kolay gelsin.